Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname bakacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi önce bir şey çizmek istiyorum. Siz niyetinizi edin içinizden lütfen. Hesaplamaları yapacağım. Sonunda bir sayı söyleyeceğim. Rakamlar söyleyeceğim. Harfler söyleyeceğim. Siz niyetinizi tutun arkadaşlar şimdiden sevgili dostlarım. Bu niyetler tutulsun. Sondaki hesaplamalara göre ben bunu sizlere söyleyeceğim. Evet sevgili dostlarım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. İlk şeyimiz buradan başlıyorum. Evet sevgili dostlarım, burada kendini gerçekten yalnız hisseden bir insan var. Yani bazılarının görüşlerini beğenmiyor. Bazılarının söylemlerini beğenmiyor. Onları kendini de onlardan da uzaklaştırmış. Ne sağımda olsun ne solumda olsun diyor. Yani onların sorunları, onların getirdiği dertler artık canına tak etmiş arkadaşlar. Onun için kendini uzak tutuyor. Evet sevgili dostlarım, burada bir su geçeceksiniz. Yani burada şöyle söyleyeyim, bir köprü, bir dere, bir deniz, bir su geçmek size gerçekten iyi gelecek. Bazı üzerinizdeki sıkıntılara da iyi gelecek. Yani burada bilmiyorum, kendinizi kötü hissediyorsunuzdur, herhangi bir şey vardır ama bu geçtiğiniz su size gerçekten iyi gelecek arkadaşlar. Yani bu su emin olun, bir su geçin sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, burada çok seven birisi var arkadaşlar. Yalnız sevdiğiyle arasında bazı sorunlar var ama her birinin üstünde de ayrı ayrı sıkıntı var. Yani senin sevdiğinle ilgili sıkıntın var ama sanki onun da seninle ilgili bir sıkıntısı var. Yani burada belki de sana kendini ifade edemiyor. Belki sana anlatamıyor. Belki aile içi bir sorunlar var. Yani partnerinle aranda bilmiyorum, belki onun ailesi senin ailen, belki hiç aileler tanışmıyor olabilir ama sizin aranızda aileden süre gelen bazı sorunlar olabilir ama sen ne kadar üzgünsen bu konuda karşındaki insan da üzgün. Belki bilmiyorum, arada kötü bir şey oldu, bir kavga oldu, bir ayrılık oldu ama hali hazırda böyle sanki bir araya geleceksiniz. Yani bir araya gelme gözüküyor. Bir konuşma olacak sevgili arkadaşlarım. Yani birbirinize derdinizi tam olarak söyleyebileceksiniz. Evet sevgili dostlarım. Burada da şöyle tam şurayı açmak istiyorum dostlarım. Evet. Sevgili arkadaşlarım, burada bir kişi size karşı düşmanlık ediyor ama onunla düşmanlık ettiğini bile bile iyi geçiniyorsun. Yani bilmiyorum, bu ettiği düşmanlık hani kendine ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama bir şekilde kuyu kazıyor, alt kazıyor diyebilirim. Evet dostlarım, burada da vücudunuzdaki ağrılara, hatta bazı rahatsızlıklara bu aralar böyle sık sık baş dönmesi, baş ağrısı, bacak ağrısı, yani bu arada böyle birazcık vücutta kırgınlık gibi hissedenler var. Yani bunun şöyle söyleyeyim, hani çok büyük bir hastalığa ya da herhangi bir şeye maruz olmayacak. Bunun için bir korkunuza gerek yok. Sevgili dostlarım, burada anne babasıyla, kardeşleriyle sorun yaşayan bir kişi var. Yani bu kardeşlerine sanki daha çok böyle önem verildiğini, değer verildiğini, kendinin bir tarafa atıldığını, yani onu sanki böyle görmezden gelmeye çalıştıklarını düşünebilir. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu aradaki bozukluk bir şekilde sanki böyle oturulup bir konuşulacak. Yani bir kız, bir erkek kardeş ya da erkek kardeşlerle kız kardeşle de sanki bir sorun var gibi. Ama bir oturulup konuşulacak sevgili dostlarım. Yani <clears throat> içinizdekilerini söyleyeceğiniz. Belki bu malla mülkle ilgili bir şeydir. Aile içinde birini tutmuşlardır. Böyle bir şey olabilir ama bunun bir konuşması yapılacak. Bir araya gelinecek. Yani hakkı olanın hakkı teslim edilecek. Yani burada evet biz senin için böyle düşündük ya da evet biz senin bir şekilde bir hainlik oldu, bir şey oldu. Tabii ki böyle söylemezler ama sen haklıydın diyebilirler. Evet sevgili dostlarım, burada bir konu tekrardan gündeme gelecek, yenilenecek. Yani bu senin arkadaşlar arasında olabilir, iş hayatında olabilir. Yani bir konu tekrardan gündeme gelecek. Yani bu sana yapılan bir söylem ya da arkandan konuşulan bir laf tekrardan bir görüşme olacak diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bir yolculuğa çıkılacak. Aniden çıkılacak sanki bir yolculuk var. Yani bu yolculuk yalnız böyle ani bir haberle çıkılacak. Bir haber alacaksınız. Bu haberle böyle alel acele gidilecek. Bir de sevgili arkadaşlarım, bakın adının içinde E harfi olan yazıyorum ben de. E harfi var sevgili dostlarım. Ç harfi var. Ü harfi var. Yani burada A harfi var, K harfi var ve D harfi var arkadaşlar. Adında veya soyadında. Bunu olan insanlar şöyle söyleyeyim, çok şanslı bir döneme girecekler. Bir konuda bir şans elde edecekler. Yani hayatlarının bir dönemi çok sıkıntılı geçmiş, çok nasıl söyleyeyim size, kazanmış ama bir türlü borç, harç, sıkıntı ya da işte evliliğiyle ilgili, ayrılıklarıyla ilgili, yani böyle hatta böyle döndüğümüz zaman geriye sanki böyle beşli bir sene, sanki üçlü, ikili bir yıl, anladın mı? Bir zorluk, bir cendereden geçilmiş ama artık böyle önleri, yolları, şansları açılmış diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, 1, 2, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, buradaki çıkan hesaplamalara göre açıyorum. Sevgili dostlarım, bir şeyden çok fazla tedirgin oluyorsun ve korkuyorsun ama hiç korkmana gerek yok. Burada korktuğun bir olayla ilgili salı günü bir şeye başvurursan, yani bu bir mahkemedir, bilmiyorum herhangi bir şeydir ya da bir uzlaşmadır ama buna salı günü başlarsan senin için şanslı olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da gözyaşı dinmeyen bir insan var. Sürekli ağlıyor. Yani o kadar canı yanmış ki aslında yani böyle kalbini, ruhunu acıtmışlar. Yani burada gözyaşı dinmiyor ama evladı tarafından, ama sevdiği tarafından, ama ailesi tarafından, ama sanki böyle yaşı ilerledikçe her şeyi düzelecek sanmış ama sanki böyle yaş ilerledikçe daha da sorunlar ortaya çıkıyor. Anladın mı? Yani belki bilmiyorum hanenle ilgilidir. Yani ailenle, evladınla ilgilidir. Sanki böyle ya büyüsün artık ben bunlar yoluna gidecek, ben de rahat edeceğim. Edememişsindir. İşte eşim gençken cahildi ya, şimdi işte yaşımız da belli bir yaşa geldi. Artık rahat edeceğiz, çoluğumuzu çocuğumuzu büyüttük dediğin anda bir şey olmuştur. Anladın mı? Ya da ailenle ilgili birilerinin sorumluluğu üstüne kalmıştır. Ya da ailenden hiçbir şey kalmamıştır. Yani elin bomboş kalmıştır. Bunlara kızıp kızıp böyle gözyaşı döküyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. 35 ile 57 arasındaki dinleyenlerim. Burada şöyle söyleyeyim. Sizi bir konuda çok zorlamışlar, çok süründürmüşler. Anladın mı? Yani burada senin emeklerin hep boşa gitmiş ama artık böyle bir nasıl söyleyeyim, bir şeyler yerine oturacak. Yani burada ama senin kararınla. Anladın mı? Sen yorulmuşsun ve çok düşünüyorsun. Sürekli düşünüyorsun. İşte burada bir karar, bir son karar vereceksin. Buradaki verdiğin kararla birlikte bütün hayatında bir değişim olacak. Anladın? Yani belki böyle işinde olacak, hayat arkadaşında olacak, yaşadığın şehirde olacak, yaşadığın alanda olacak. Ama büyük bir değişim olacak diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bakın. Şöyle söyleyeyim, 45 ile 60 yaş arası. Buradaki kadın ya da erkek diyemiyorum sevgili dostlarım, genel baktığım için. Burada şöyle söyleyeyim, siz bir şeyle çok fazla uğraşıyorsunuz. Bir paranın gelmesiyle, belki bir emeklilikle, belki bir yurt dışı işiyle, belki bir yeni bir hayat arkadaşı, yeni bir evlilik, yeni bir aşkla diyebilirim.
Burada şöyle söyleyeyim, senin Perşembe günü çok şanslı olduğunu söylüyor. Eğer ki böyle bir şeyin varsa, başvurun varsa, işte biriyle ilgili öğrenmek istediğin bir şey varsa bunu Perşembe günü yapacaksın. Yani burada Perşembe günü senin gerçekten bu konuda çok şanslı olduğunu, yani yeni başlangıçlar konusunda çok şanslı olduğunu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bakın şöyle söyleyeyim. Yeşil renk, yeşil renk, yani burada bazılarımız için yeşil renk çok şanslı sevgili arkadaşlarım. Ama şöyle yani sanki böyle uykularında rahatsız edilen, yani böyle korkuları olan, korkuyla uyanan, anladın mı? Sanki böyle acaba benim üzerimde bir şey mi yapıldı? Acaba bana bir şey mi musallat oldu? Diyen birisi, yani şöyle söyleyeyim, yeşil kalkan senin koruyucun gibi olacak, anladın mı? O yeşil kalkanı odanda, üstünde, yani o yeşil kalkan senin koruyucun olacak. Bu kadar söyleyeyim. Umarım anlatabilmişimdir. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, bir saat kavramı var. Yani buradaki saat kavramı sanki bir şeye saatler kalmış. Yani sanki böyle saatleri sayar olmuşsun, günleri sayar olmuşsun. Bir burada kavuşma olabilir. Çok fazlasıyla sevineceğim bir olay olacak. Yani burada bir nikah, bir evlenme ya da bir kavuşma, uzaktakinin gelmesi ya da iki sevdalının buluşması. Burada bir kavuşma olacak. Yani uzaktakiler yan yana gelecek. Yani ama çok zahmet çekmiş, çok yorgunluk çekmiş. Ama artık bu işin sonuna gelinmiş. Anladın mı? Artık sana yani nikah da olabilir. Bakın nişan da olabilir, kavuşma da olabilir. Saatler kalmış sanki. Anladınız mı? Yani bu sizin ama için bu bekleme, bu şey çok zor olmuş ama sonu ve sonrası çok hayır ve güzel olacak arkadaşlar. Yani burada gerçekten beklediğin insanı, yani bu beklediğim insan, şimdi bana dersin ki ben oğlum bekliyorum, ben kızımı bekliyorum. Bu senin sevdiğin bir insan. Yani bu sevgiyle olan bir şey. Sen evladını da seversin, beklediğin kardeşini de seversin, anneni de seversin, aşkını da beklersin. Yani burada çok sevdiğin biriyle bir araya gelme, bir kavuşma, bir buluşma oluyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi 5, 4, 5. Evet sevgili dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada Böyle rahatsızlığı olan bir insan, bir rahatsızlıkla uğraşan, hastaneye gelip bir insan burada 10. gün beni dinledikten 11. gün sonra ya tahlil sonucunu alacaksın ya bilmiyorum bir ameliyat oldun gittin tekrardan bir ne diyorlar işte tekrar gidip bir görünüyorsun muayene için. Yani burada güzel haberler alacaksın, iyileştiğini duyacaksın. Hani ölüm korkun varsa bununla ilgili bir şey olmayacak ya da bir hasta yakının varsa bunun tahlil sonuçlarıyla tekrardan gidip bir muayene görünmesiyle güzel haberler alacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, burada dükkan işi, çarşı işi, herhangi bir böyle işsizlik problemiyle, sıkıntılarla uğraşan birisi varsa, yani burada onun işinin gücünün açılacağını, aslında dükkanın arkasını dönmüş, işine, ticaretin arkasını dönmüş ama bu dönüp artık hani istemiyorum dediği anda işleri böyle bir yükselme olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ahlaksız kadınla uğraşabilirsiniz. Yani bu nasıl diyeyim size? Senin haneni, yuvanı bertaraf eden ya da arkadaşım sandığın böyle kuyunu kazan, anladın mı? Böyle bununla uğraşıyorsun ya da bu seninle uğraşıyor. Bunun bir söylediği bir söylediğini tutmuyor. Çok yalan söylüyor. Aklı fikri fitne fücürlükte. Eğer etrafınızda böyle şüphelendiğiniz biri varsa lütfen uzak durun. Bu çünkü senin başına biraz sorun açabilir. Anladın mı? Yani senin sırrını, senin derdini gidip bir başkasına elinden gelse sosyal medyada yayınlar. Bunu söyleyebilirim. Yani burada ahlaksız bir kadına dikkat et diyor. Bir de çocuk bekleyen arkadaşlar, hamile kalamıyorum, herhangi bir şey yok diyen arkadaşlarım. Sanki böyle bir müjde, bir çocuk haberi olacak arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi hesaplamamı yapacağım. Bakalım içinden sayı tutan arkadaşlarım. Evet. Evet sevgili dostlarım. 1, 7, 5. İnşallah dilekleriniz, muratlarınız kabul olur sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.